Süper. Evet, iyi oldu, gel. Süper, devam. Atma işte. Atma işte. Bunu problem, gel.
Bravo. Haydar koş onu.
Evet, bende bitiyor. Süper, gel. Hadi aslan, hadi koçum. Süper. Çalışma bu. Aferin koçum.
Yapacağım mı Hasan?
Çalışma bu. Ufal. Şimdi. Ufal, ufal. Ufal şimdi. Devam, devam. Ufal, ufal. Devam et, devam et.
Bravo.
Ufal. Son, bende bitecek. Gel çabuk çabuk. Ufal. Evet, iyi başlangıç.
Ben çocuklarımı anlayabiliyorum.
Devam, bas.
Haydi Behlül. Bravo be.
Evet, bravo. Gel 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 gel. Gole bak, gole. Aferin, devam.
Bravo.
Güzel. Süper. Daha gol olmadı mı?
Bravo be.
Bende bitiyor.
Vallahi çıkardı bunu. Bravo.
Arınç, sen başlayacaksın ya, hani topları alsak ya. Ses çıkma diyor ondan.
Hocam bir tur daha yapacağız mı?
Yok yok.
Burada yapmayacağız. Karnımız aç diyorum, karnımız. Bravo.
Dizlerini koyuyor bak. Elini koymuyor, dizini koyuyor. Ama bak yukarıdan geliyor bak.
Bravo be.
Şu an yukarıdan geliyor.
Servis.
Getir getir. Gel.
Gelsin mi?
Gelsin gelsin.
Evet, yukarıdan geliyorsun.
Haydi. Bravo.
Evet, gel. Gel gel. Oh, gördün mü nasıl? Teknik böyle bir şey. O tekniği kullanmazsan
Ah, hadi.
Yersin değil mi?
he, yersin.
Ya yukarıdan gidiyorsun topa.
Hem de hatalı.
Bak teknik bende kaç tane
Küçül artık haydi. Bravo.
Şeyi önü
Devam et.
Bravo be.
Bıçaklanmış gibi yaptı. Gel gel.
Haydi git.
Al bakalım. Aferin, güzel.
geriye doğru gidiyor değil mi hocam?
<laughs> Şimdi göster.
Biri kamerayı.
Devam et şimdi. Kalk kalk, çabuk kalk.
Bravo gel.
Bak böyle gitmen lazım.
Ufal. Ufal. Haydi Haydar, ufal.
Bravo.
Ufal.
Sen bir de çok acele ediyorsun.
Ufal. Adım at şimdi.
Bazen böyle acele şey yok.
Kalk çabuk, kalk çabuk. Alacağım be. Vur şuna biraz.
Ya buluşturunca buluşuyor işte.
Gel gel. Devam et. Yere yakın elini kullanmıyor. Aferin, gel bende son.
Hayır bende son.
Bak gördünüz mü?
Gel son buraya gel gel.
Yere yakın elini kullanmadı.
Koş koş koş.
Kalk hemen. Gel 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 gel. Dizinle değil lan. Dizinle değil, elinle ha. Bu çok iyi bak, gördün mü?
Bravo Berkay.
Aferin, bravo. Gel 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 şimdi.
Bravo.
Ah, yedi golü. Devam. Evet, gel.
Bravo.
Geliyoruz. Al bakalım.
Haydi son. Bravo be.